Merhaba arkadaşlar, ben güvenlik sistemi uzmanı Bilal Yılmaz. Bugün sizlere yangın alarmı ile ilgili bilinmesi gereken, alınması gereken önlemlerden bahsedeceğim. Haydi videomuza geçelim. Geçenlerde başımıza şöyle bir olay gelmişti. Müşterimizin iş yerinde yangın çıkıyor. Yangın mevcut alarm sistemi, yangını biliyorsunuz alarm sistemi sadece hareket algılar. Gördüğü hareketi alarm merkezine iletir. Alarm merkezi de polise bildirim yapar. Fakat orada bir yangın sistemi olsaydı veya alarma entegre yangın sistemi olmuş olsaydı direkt dumanı algılayıp alarm merkezine sinyal gidecekti. İtfaiye bilgilendirip itfaiye orada müdahale edecekti. Fakat ilginç bir olayla karşılaştık biz orada. Alarm sistemi var olan mevcut kablosu alev alıyor, yanıyor. Maalesef hafif bir yangın ortaya çıkmış oluyor. Alarm sisteminin kablosu yandığı için alarm merkezine hırsız gördü gibi sabotaj algılıyor. Bu da güzel bir şey ama ucuz atlatmış olduk. Ama yangın sistemi yani duman sensörü olmuş olsaydı biz bunu tamamen engellemiş olacaktık. Sonrasında alarm merkezine sinyal gidiyor. Polisi yönlendiriyor alarm merkezi. Sonrasında polis gidiyor, bakıyor içeride yangın var. Çok acil itfaiye haber veriyor. İtfaiye kapıyı açarak, yani zorla içeri girerek tabiri caizse içeriye müdahale ediyor. Ondan sonrasında yangını söndürüyor. Yangın sistemi orada olmuş olsaydı direkt dumanı algılayan yangın dedektörü çağrı merkezine sinyal verip sonrasında itfaiyeyi biz direkt yönlendirecektik. Polisten önce itfaiyeyi yönlendirecektik. Olası yangını tamamen önlemiş olacaktık. Yani yangın çıktıktan sonra dediğimiz zaman biz burada çok üzülürüz. O zaman yangın sisteminin çok faydası olmamış olur, görülmemiş olur. Biz burada duman çıktığı zaman, geçenlerde de bahsetmiştik. İşte gaz çıktığı zaman olası bir facia yaşandıktan sonra mı biz bunu görüyoruz? Hayır, gaz dedektörü gazı algıladığı zaman demiştik. Burada da duman dedektörü dumanı algıladığı zaman önce dumanı algılar, sonrasında çağrı merkezimize sinyal gönderir ve sonra hızlı bir şekilde itfaiye, bir önceki konuşmamda söylediğim gibi itfaiye müdahale eder. Dolayısıyla yangın sistemi başlı başına pahalı bir ürün, evet, ama var olan mevcut alarm sistemine yangın dedektörü çok çok küçük maliyetlerle gerçekten de, yani tabiri caizse hediye edebileceğimiz maliyetlerle alarm sistemine entegre yapılması mümkündür diyebilirim. Sistem birbirine hem entegre çalışılabiliyor hem de bazen yasalarımızın mecbur koştuğu sistemler var. Mesela hastanelerde, antrepolarda, depolarda, büyük fabrikalarda bu sistemler genelde haricen sadece yangın sistemi olarak kurdurulabiliyor. Ama var olan mevcut bir alarm sistemimize de entegre olarak çok küçük maliyetlerle yapılabiliyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere yangın alarmı ile ilgili alınması gereken tedbirler, önlemlerden bahsettik. Bu tarz videoların veya içeriklerin gelmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayın. Güvende kalın, Armet'le kalın, hoşça kalın.